Kıymetli misafirler, kadın kolları, olağan genel kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli canlar, sizleri ülkemizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık da, eksiklik de senin görüşlerinde diye ne de güzel ifade etmiş Pirimiz Hünkârımız.
Kadınlarımıza verdiğimiz önemi taçlandırmak adına kadın kollarımızın olağan genel kurulunu sizlerle birlikte bu onurlu günün anısına bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu kutlu yolda insana, insanı merkezine alan hizmet yolunda vizyoner olmak, farkındalık yaratarak ezber bozmak artık bu kurumun misyonu oldu. Bizler bu kurumda hedeflerimizi büyütüp vizyonumuzu genişleteceğiz, ufkumuzu açacağız. Bizler artık sadece bu çatı altında hizmet vermek değil, yaptığımız hizmetlerle tüm topluma rol model olmak zorundayız. Birçok alanda cemevinin yapılan hizmetleri, etkinlikleri, çalışmaları artık çok uzak noktalarında görünmeye, duyulmaya başladı. Bugün burada kadın kollarımızın da bu bayrak değişiminde, hizmet değişiminde bir kurumsal kimliğin profesyonelce yapılması gereken hizmet değişikliğini kurumsal yapısına yakışır şekilde olmasını arzu ediyoruz. Bu bağlamda kadın kollarımız, gençlik kollarımız kurumun vakıf senetinde ne emrediyorsa, neyi gerektiriyorsa bizim artık gençlik kollarımızda da, kadın kollarımızda da aynısını uygulayacağız. Çünkü Bugünkü kadınlarımız ve gençlerimiz yarının yöneticileri olacak. Olmalıdır da. Dışarıdan yönetici aramak değil, kendi bünyesinde yetiştirdiği kadınlarıyla, gençleriyle yeni yöneticilerini kendi kurum kendi yaratacak. Çünkü bu kurumumuzun bir duruşu var, kurumsal bir bakışı var, kurumsal bir kimliği var. Çok acı bir durum ki Alevilik hiç bu kadar zorda kalmamıştı. Bugün Aleviliği ortaya konmuş bir doğum günü pastası gibi biri bir tarafa çekiyor, biri bir tarafa çekiyor. Biri Aleviliğin değerleri, nefesleri ve deyişleri üzerinden ödül yarışması yapıyor. Biri ise Güneydoğu'da bir ilimizde, Siirt'te alimler, pirler, analar buluşması diye Aleviliği başka bir şekilde başka bir yere pazarlıyorlar. Dolayısıyla da bu yanlış yapılan işlerin karşısında bir takım çıkar menfaat ilişkilerinin yumağında bizler hak ve hakikat yolunda Anadolu Aleviliğinin inanç felsefesiyle insana dokunan, insanı merkeze alan hizmet anlayışıyla bu inancımızın yegane fiziki yapısı burayı İstanbul Cemevi'ni büyütmek zorundayız. Bunu sizlerle beraber yapacağız canlar. Bizim vizyonumuz gerçekten geniş, ufkumuz açık, hedeflerimiz büyük. Eğer böyle olmamış olsaydı bir gecekondudan bugün bir şaheser yaratıp içinde oturamazdık. Günü kurtarmak değil, biz yarınlara umut olmak zorundayız. Bunu da sizin gibi pırıl pırıl analarımızla, kardeşlerimizle, yoldaşlarımızla beraber yapacağız. O yüzden kendi cevherinizin ne olursunuz farkına varın. Biz sizlerle daha güçlüyüz, daha güçlü olacağız. Biz gençlerimizle yarınlarımıza daha umutla bakacağız. O yüzden burada her alanda birliğimizi, beraberliğimizi oluşturarak güçlü bir kurum ve güçlü kurumla beraber de toplumsal reflekslerimizi büyüteceğiz. Birçok alanda gözle görülür, gerçekten uzaktan duyulur olduk artık. Olacağız da. Daha bu, inan, daha bu merdivenin birinci basamağı. Vakıflaşmada bu toplumun içerisinde, kurumların içinde biz gerçekten önemli öncülük yaptık. Vakıfın anlamını, önemini kendi bulunduğumuz kurumların içerisinde anlattıkça bizim gibi emsal kurumlarımız vakıflaşma yolunda hem bizden destek istediler hem de bizim gittiğimiz yoldan onlar da gelmeye çalışıyorlar. Kopya yapıştır misali değil, sıradan işleri yapmak değil, Biz sıra dışı işler yapacağız. Biz farkındalık yaratacağız. Biz ezber bozacağız. Yeter ki buna siz de inanın güzel canlar. Bugün içinde oturduğumuz bu projenin kataloğunu koltuğumuzun altına alıp yola çıktığımızda buralar tarlaydı. Ve gittiğimiz yerlerde bize hayal satıyorsun diyorlardı. Ama çok şükür bakın bugün o hayalini kurduğumuz binanın içerisinde sizin gibi güzel canlara hitap etme onuruna, şerefine eriştik. Bugün değil Türkiye'de, yurt içinde, yurt dışında önemli bir üye potansiyeli olan, önemli bir gerçekten desteği olan bir kurum haline geldik. Örneğin dört Mayıs'ta Almanya'nın başkenti Berlin'de beş yıldızlı otelde İstanbul Cemevi adına büyük bir etkinlik yapıyoruz. Bu, bu kurumun vizyonunu ortaya koyuyor. Bu kurumun ufkunun ne kadar açık olduğunu, ne kadar derinlerde, uzaklarda olduğunu gösteriyor. Sizlerden ricam bu kurumsal vizyonumuza, bu hedeflerimize, bu amaçlarımıza yürümekte olduğumuz bu süreçte sizlerin daha fazla inanması ve inandığınız bu yolda da daha fazla birlikte katkı sağlayarak yürümeyi sizlerden rica ediyorum. İnanan insan başarmaması mümkün değildir. Başarının sırrı inanmaktır dostlar. Sizlerden ricam, bir iş yapıyorsanız çıktığınız yolda kafanızda soru işareti olmasın. Kafanızın arkasının önünde farklı ajandalar olmasın. Eğer davanıza inanıp hak ve hakikat yolunda da o erenlere, evliyalara sığınıp yürürseniz inan başarmamak mümkün değil. Biz bugüne kadar hep o erenleri, evliyaların ışığını, hikmetini, kerametini inan önümüzde gördük. Çok şükür ki onların ışığıyla bugüne geldik. Ve bundan sonra da onların ışığıyla yürümeye devam edeceğiz. Bizim, bizim için sizler çok kıymetlisiniz. Kadınlarımızın kıymetini biz daha vakfımızın senedini oluştururken gerekli muafiyetleri size üzerinize koyarak bu niyetimizi, bu düşüncemizi ortaya koyduk. Aynısı gençlerimiz için de geçerli. Yunus Emre bile kendi cevherini, kendi kıymetini bir mağarada kendi gibi iki tane dervişle karşılaşınca farkına vardı. Ne kadar hak aşkı, ne kadar hakkın yolunda olduğunu. Sizler de ne olursunuz böyle bir süreci beklemeden içinizdeki cevherin farkına varın. Ve birlikte bu kutlu yolda, bu ulu yolda insanı merkezine alan bu İnanç yolunda birlikte yürüyelim, birlikte başarıları elde edelim ve birlikte Hak Muhammed Ali yoluna layık olalım. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum.
Sayın Gülseren Çetin'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkan, değerli yönetim kurulu üyelerim, kıymetli kadın kolları temsilcilerimiz ve sevgili misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada hep birlikte yönetti- yönettiğimiz sürecin sonuçlarını değerlendirmek ve geleceğe yönelik adımlarımızı planlamak için toplandık. Öncelikle yönetimimize ve özellikle kadın kollarımıza içten bir teşekkür etmek istiyorum. Hepinizin emekleri, fedakarlıkları ve gösterdiğiniz özveri bu yapının daha güçlü ve dayanıklı olmasında en büyük etken olmuştur. Yönetim kurulundaki değerli arkadaşlarım, birlikte aldığımız kararlar ve koyduğumuz hedeflerle bu kurumu daha ileriye taşımak için büyük gayret sarf ettik. Kadın kollarımızın katkıları ve destekleri olmasaydı toplumumuzun bu denli dinamik, yenilikçi ve kucaklayıcı olması mümkün olamazdı. Kadınların gücünü ve dayanışmasını gözler önüne serdiniz. Bunun için sizlere minnettarız. Birlikte güzel işler başardık ancak biliyoruz ki yapacak daha çok işimiz var. Görev değişimlerinin ekip ruhunu güçlendirdiğine ve başarının artmasına katkı sağlayacağına inanıyorum. Bu nedenle görevimi devretme kararı almış bulunmaktayım. Sıfatlar ve kişiler değişebilir. Ancak ekip ruhu ve ortak amaçlarımız hep baki kalacaktır. Bugüne kadar özveriyle birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza yaptıkları ve yapacakları çalışmalar için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir teşekkür de bu ülkenin kurucu liderine. Biz kadınlara seçme ve seçilme hakkını, kadın haklarını veren Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına sonsuz teşekkürler. Ruhları şad olsun. Özlem Kutbay, Başkan Vekilliğine Nuray Sorgit, Yazma Katip Üyeliğine Özge Erdoğan Yeşilırmak, Nuray Sorgit ve e, Özge Erdoğan Yeşilırmak, Özlem Kutbay isimleri divana öneriyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kuraldır. <laughs> Teşekkür ediyorum. Kabul edilmiştir.
Şimdi sözü Divan Kurulu'na bırakıyorum.
Değerli Kadın Kolları Başkanımız Sayın Gülseren Çetin'e bu anlamlı konuşmaları ve kadın kollarımıza sağladığı değerli katkılar için gönülden teşekkür ediyoruz. Kıymetli Hazirun, kıymetli Başkanım, değerli üyelerimiz, hepiniz genel kurulumuza hoş geldiniz. İstanbul Cemevi Eğitim ve e, Kültür Vakfımızın Kadın Kolları Genel Kurulu için toplanmış bulunmaktayız. Ben de Kadın Kolları Başkanımızın sözüne katılarak bugünleri bizleri sağlayan gazilerimize, şehitlerimize, Ulu Önder Atatürk'e ben de bir yad ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de kendimi tanıtayım, Özlem Kutbay, geçmiş dönem Arnavutköy İlçe Başkanı olarak görev yaptım. Kıymetli muhtarlarımız, yine hemşehrilerimiz, burada da diğer muhtarımız da konuklarımız arasında.
Dernek aracılığıyla, arkadaşlarım arası, aracılığıyla böyle tesadüfen geldim diyelim. Ve çok mutluyum burada. Yeni insanlarla tanışmak, hep bir arada olmak gerçekten çok keyifliydi. Bir yıldır aşağı yukarı sürekli geliyorum ara ara fırsat buldukça. E, eminim bundan sonra da sürekli görüşeceğiz.
Sayın Genel Başkanım, değerli yöneticilerim ve bugün bizleri yalnız bırakmayan kıymetli üyelerimiz. Kadın kollarımızın olağan genel kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Kadın kolları olarak her yıl sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, Anneler Günü, Kadına Şiddete Hayır, Fatma Ana programı gibi kadın kolları ile ilgili olan özel günlerde düzenli olarak çeşitli etkinlikler yapıldı. Kadın kollarımızın öncülüğünde kurumumuzda dönem dönem kadın kadına yönelik Alevi öğretisi dersleri düzenlendi. Hemen hemen her yıl kadın kollarımızla birlikte halka açık İstanbul içi türbe ve kültür gezileri düzenlendi. Yıllık çalışma takvimi dahilinde İstanbul'daki birçok cemevinin kadın kolları ile iletişime geçilip, cemevleri ziyaret edilip, daha sonrasında onlar da kurumumuza davet edilip ağırlanmıştır. Pandemi süreci haricinde hemen hemen her yıl kadın kollarımızın öncülüğünde kermesler düzenlendi. Kadın kollarımızı bilinçlendirmek ve farkındalık yaratmak adına psikolog, doktor, avukat, yazar, akademisyen gibi mesleğinde uzman kişileri kurumumuza davet edilip seminerler düzenlendi.
Saygıdeğer Divan Heyeti, Sayın Genel Başkanımız, saygıdeğer hanımefendiler, çok kıymetli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Yapılan genel kurulun kurumumuz ve toplumumuzun adına hayırlı olmasını diliyorum. Kurumumuz canla başla hizmet etmiş, emek vermiş, bugüne kadar getirmiş olan Kadın Kolları ekibine çok teşekkür ediyorum. Var olun, hak hizmetlerinizi kabul eylesin.
Yeni görev alacak olan arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Hepimizin şahit olduğu üzere dünya çok büyük bir dönümün eşiğinde. Bir dönem kapanıyor, yeni bir dönem başlıyor. Biz kadınlar bu dönüm noktasının merkezindeyiz. Dünyaya yön veren aslında biz kadınlarız. Gelecek bizim ellerimizde yeşeriyor, çocuklarımız, gençlerimiz olarak. Bizler aydınlık ve güzel bir dünya olması için ayağa kalkmalı ve artık uyanışa geçmeliyiz. Her birimiz ilim, bilim, kültür ve inanç alanlarında çok daha fazla bilgi sahibi olarak kendimizi geliştirmeli ve bu şekilde başlayarak kıvılcımı elimizde gelecek nesillerin yolunu aydınlatacak birer meşalelere çevirmeliyiz. Bizler çağdaş, cumhuriyetçi, yüreği Atatürk sevgisiyle dolu Anadolu kadınları, ülkemizin aydınlık kesimi, güçlü ve her şeyi göğüsleyebilen, her zorluğun üstesinden müthiş bir şekilde gelen Cumhuriyet ve değerlerine sahip çıkan Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlık yolunda ilke ve devrimlerine bağlı, kültürlü, ahlaklı, ilim ve bilimi kendine rehber edinen, sevgi, saygı, hoşgörü ve edep içerisinde öz değerlerimize, haklarımıza, varlığımıza, vatan ve topraklarımıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Hedef ve hayallerimizi her zaman büyük tutmalıyız. İnancımızı köreltmek isteyen birçok oluşumu topluluğa müsaade etmeyecek, tüm kadın ve çocuklarımıza sahip çıkacak bu ulu yolda omuz omuza yükselerek beraber yürüyeceğiz. Cemevimizde sağlıklı bir Alevi Kadınlar Komisyonu oluşturmak ilk hedefimizdir. Cemevimizi bir yaşam alanına çevirmek, bir eğitim akademisi, ilim, bilim merkezine, eğitim öğretim alanına çevirmek için emek harcayacağız. Burası sadece dini ritüellerin olduğu bir kurum olmamalı. Seminerler, paneller, etkinlikler, eğitimler, spor faaliyetleri yap- yapacaklarımızın içinde yer alacaktır. Şehir içi, şehir dışı hem kültürel hem inançsal geziler, ziyaretler yapmalıyız. Anadolu'nun birçok köşesinde kadınlarıyla iletişim içerisinde bulunup İstanbul Cemevi Kadın Kolları olarak sesimizi duyurmalı, hepsiyle birlik beraberlik ile sıkı gönül bağları kurarak büyük bir aşk ile yolumuzda yürümeliyiz. Bunları gerçekleştirebilmek için çok çok çalışacağız. Biz kadınlar, yeni nesiller bizim ellerimizde şekillendiği için değişime her zaman açık olmalıyız. Eğer hayatınızda, etrafınızda artık bir şeylerin değişmesi gerektiğinin farkına vardıysanız, bu değişimin kendisinden, kendinizden başlaması gerektiğini asla unutmayın. Değişim sizinle başlar, etrafınıza bir su dalgası gibi yayılır. Kendinizi sevin. Sevgi bu büyük dönüşümün ilk adımıdır.
Ayrıca hayatımızda gelinen şu son noktaya bakılacak olursa çok önemli ve artık çok çok gerekli ve zorunlu olduğunu düşünüyor, düşündüğüm şey, ülkemizde de son zamanlarda çoğalan şiddet olaylarına karşı kadınlarımızın kendini savunabilmeleri için önemli olan savunma sporları eğitimini kadınlarımıza özel olarak şekilde başlatacağız. Aslında vakfımızın bünyesinde Bagatur savunma sporu eğitimleri zaten veriliyor. Biz bunu belli tekniklerde kadınlar ve kız çocuklarımız için özel bir şekilde derleyip sizlere sunacağız. Kendimizi koruma tekniklerini öğrenerek özgüvenli, hem bedenen hem zihnen güçlü kadınlar olarak bu hayatta var olduğumuzu bir kez daha herkese göstereceğiz. Hep beraber ilahi bir aşk ile çıkacağımız bu yolda Hak yardımcımız, Hızır yoldaşımız olsun. Çok çok güzel hizmetlerde buluşmak üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aşk ile.
Denetleme Kurulu asil üyelerimiz Aysel Bozkurt, Ayten Turan, Eylem Özer. Denetleme Kurulu yedek üyelerimiz Hilal Eren Salan, Selda Er, Fazilet Gül. Kabul edenler, etmeyenler, hayırlı uğurlu olsun.
Ben Fatma Çınar, Sivas Divrikliyim. Görevinizi başarıyla yaptınız. Sizinle yol yürüyen analarımıza, bacılarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz bu kurumumuzun adına.
Kadın kendine özgüveni varsa evladını da o şekilde yetiştirir.
Sayın Divan, sayın sevgili kadınlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben e, işçi ve emekçi bir kadınım e, ve yeri geldi e, çalıştım, yeri geldi evde koşturdum. İki tane oğlum var, çocuk büyüttüm. Biz kadınlar her alanda her şeyi başarabiliriz. Yeter ki kendimize inancımız ve güvencimiz olsun. Bir de e, kadınlar olarak birbirimizi destekleyelim, birbirimize sahip çıkalım. Bizim her alanda görev almamız gerektiğini ve her aldığımız görevi de başarıyla yapabileceğimizi birbirimize inandırmamız gerekiyor.
Ee, ben annesiz babasız büyüdüm. on iki yaşında iş hayatına başladım. Hayallerim vardı. Okuyamadım. Bıraktım köşeye. Ve e, ilk kitabımı yazdığım zaman otuzlu yaşlarındaydım herhalde. İlk yazdığım kitabı gönderdiğim zaman bunu, bana şunu söylediler.
Bu kitap olamaz, çok kötü, sen nasıl yazdın bunu, başaramazsın. Fakat ben e, hem çalışarak hem de e, yazarak beş tane romanım oldu. Birçok yerde köşe yazısı yazdım. Örnek oldum. Okullarımı dışarıdan bitirdim. Anneyim, eşim ve bunları hep kendime inanarak yaptım. Bana sen yapamazsın dedikleri zaman ben yaparım diyerek kendimle inatlaştım. Biz kadınlar hangi noktaya gelirsek gelelim, bizim küçükken e, vurdukları görünmez zincirleri hala kıramadık, kıramıyoruz. Ama şu bir gerçek, ben başardım. Sizler de başarırsınız.
Saygıdeğer Gülseren Hanım'ı ve Genel Başkanımız Sayın Gazi Arslan Bey'i Gülseren Hanım'a plaket takdim etmek üzere alkışlarınızla sahneye davet.
Evet, güzel canlar. Biz bugün bu toplantının ismini e, ilk olağan genel kurul gibi lanse etsek de uzun zamandır kadın kolları hizmetlerimiz hep vardı. Yenisi eskisi diye ben ayırmıyorum. Çünkü yenisi eskisi yok. Hak hizmetinde her daim, her zaman var olacağız. O yüzden sevgili başkanımıza, önceki yönetimimize e, binaen onları da temsilen başkanımıza bu plaketi takdim ediyorum.
İstanbul Cemevi Eğitim ve Kültür Vakfı Kadın Kolları üyemiz. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı. Sağ olsun. Şenaycığım sana verelim. Arkadaşımıza üyemiz. Sayın Ayfer Fındık. Teşekkür ederim. Menekşe Eryetkin, kendisi burada değil. Onun yerine siz alın. Ben aldım. Kendisini gönderdim.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun.